Selamünaleyküm değerli ilk abonelerim. Buradan öpüyorum hepinizi. Bugün o kadar çok video çekmişim ama bir giriş videosu çekmemişim. Ama YouTube'un ilk videosu. Beni tanımadan beni niye izleyeceksiniz ki? İsmim Fatmanur, soy ismim Bölükbaş. 18 yaşındayım. Çorumluyum. Marmara Üniversitesi'nde okuyorum. Benim 3-4 yaşlarında bir tane kardeşim var. Sağ olsun babam eve yeni televizyon aldığı için oradan da YouTube açılıyor. Benim kardeşim sürekli böyle abidik gubidik şeyler izliyor. Ben de deli oluyorum. Beyin çürümesi yaşıyor çocuk. Madem açtığı zaman beni izlesin diye video çekmeye başlamaya niyet ettim. Elhamdülillah ilk videomu yükleyeceğim bunu editlersem. İnşallah bunları izler ve bana da özlemini gidermesini sağlamak istiyorum birazcık ve beni de örnek alsın. İşte öyle. Buradan ilk abonelerime sevgilerimi yolluyorum ve arkadaşım Süm'ü de öpüyorum. Süm, yani Sümeyye. Süm diyoruz, yanlış anlaşılmasın. Öyle. Allah'a emanet.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Selamünaleyküm. Bugün tek başıma çok yoğun bir rotam var. Hemen rotamdan bahsedeyim. Okuldan çıktım, sabah sınavım vardı. Sınavdan sonra geldim işte Edirne Kapı Şehitliği'ne, Abdülmetin Balkanlıoğlu'nun kabristanına gitmek istiyordum. Şimdi oraya gelirken metrobüsten indim. Eyüp Sultan'a da uğrayayım dedim. Otobüse geçmek oraya daha kolay oluyor çünkü. Öyle yapacağım. Bir de Cuma günü, bugün pazartesi, Cuma günü öğrendiğim Baba Haydar Semerkandi Hazretleri vardı. Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşamış ve bu mescidi Kanuni Sultan Süleyman yaptırmış. Dur mescidi göstereyim. Baba Haydar Semerkandi Hazretleri'nin de hayatını koyarım birazdan. Kabrini de göstereceğim. Böyle. Eyüp Sultan'a geçelim. Duamızı ettik. Bir de aşağıdan göstereyim dedim. Minik bir mescit. Benim tabletin şeyi var. Böyle ekran açıldığı zaman böyle İngilizce bir şeyler söylüyor, gösteriyor. Birden o konuştu. O kadar aklım gitti ki böyle arkamdan birisi konuşuyor zannettim. Çok korkunçtu. Bir tane su içelim. Şöyle mükemmel bir yerdeyiz.
Güzel bir kamera alırsam inşallah bu tabletin ön kamerasıyla çekmekten kurtulacağım. İnşallah. Hava çok güzel. Arkadaşlarımla alıp buraya gelmek istiyorum. İnşallah varabileceğim Eyüp Sultan'a. Manzarası o kadar güzel ki ders çalışacağım biraz kahvem bitene kadar. Şurası Eyüp Sultan Camii. Şurası. Şurası. Üstü Pierre Loti zaten. Gerçekten çok güzelmiş.
Siparişler hazır alabilirsiniz. Tamamdır.
Çok güzel. Eyüp Sultan Camii'ye geldim, namaz kıldım. Şimdi türbeye gideceğim inşallah. Şöyle göstereyim. İnşallah türbeye gireceğim. Ya Resulullah görmüş ya. Ben gelmiş burada şehit olmuş. Allah'ım ne olur nasip et, ne olur. Yani Resulullah'ı rüyamda görmeyi, ona komşu olabilmeyi.
Buradan daha rahat.
Amin.
Zaten
İçeri girdiğinizde hemen bir gül kokusu sizi sarıyor zaten, geliyor burnunuza. Lambalarının rengi çok güzel. Ramazan'da burada hatimle teravih, ay, hatimle teheccüd kıldırılıyordu. Çok gelmek istedim ama uzakta yaşadığım için maalesef. Ama çok güzel. Yani tabii ki de sahabeye layık bir cami. Gerçekten her şeyi çok iyi olmuş. Ama uçuyordum. Esma Nur, seni buralara getireceğim Esma Nur. Şimdi Pierre Loti'ye gideceğim inşallah. Yani sırf teleferiğe binmek için daha önceden gelmiştim ben buraya. Belediyemiz sağ olsun, Çorum Belediyesi. Buradan selam olsun Çorum'uma. Belediyeyle gelmiştik ve bizim rehber abimiz vardı, Mustafa abi. Rabbim ondan razı olsun. Bizi tam şöyle çekip her şeyiyle anlatmıştı. O zaman gelmiştim. Pierre Loti'ye çıkmak istediğimden değil de şu an teleferiğe binmek istediğimden gidiyorum. Öyle Rabbim Mustafa abiden de razı olsun. Buradan da selamlarımı iletiyorum ona.
Teleferiği buldum sonunda. Kamerayı çeviremiyorum. Şöyle göstereyim yine her zaman gibi. Ama gördüğünüz gibi sıra çok maalesef. Bekliyorum. Burada yine Mustafa abi yanacağım. Çünkü ben Pierre Loti'ye çıkarken Mustafa abiyle binmiştim. Aynı teleferiğimize. Sağ olsun. Yani gerçekten çok iyi anlatıyor. İşini çok iyi yapıyor yani. İşini iyi yapanı övmek lazım. Hakkını vermek lazım. O yüzden çok geçiriyorum ismini. Öyle. Esma Nur, seni buraya getireceğim. Çıkacağız birlikte yukarı. Birazdan yukarı çıkarken acaba kimlerle bineceğim? Yukarı çıkarken de çekeceğim. Oradakiler binecekler. Bakın karşıda bekliyorlar. Sonra diğeri gelecek. Şurada ta. Uzakta görebiliyorsanız. Öyle. Bir şey oturmak istiyorum. Allah'ım inşallah. Yanındaki birisi diyor ya teleferiğe düşersen. Manyak. Öleceğiz. Allah korusun. Uçuyorum. Elhamdülillah geldik sonunda kız. Düşmedik. Bak şöyle göstereyim. Bakın. Konuştu benim şişko. Allah'ım. Ama gerçekten hani zorlamak istemiyorum ama öyle Allah'ım. <laughs> Düşeceğiz diye korktum diyor. Bir de mezarlığın üstündeyiz. Buradan düşeriz aşağı. Şu bu. <laughs> Şu ya yatış şu. Manzara. Yatış şu olmalı. Manzaraya karşı. Çok iyi ya. Tamam. Yeter bu kadar. İniyoruz hadi. Hadi gördük geldik. Yeter bu kadar. Namaza yetişmem lazım. Necip Fazıl Kısakürek'in ve Fevzi Çakmak'ın kabri de buradaymış. Babaannemgilin caddenin ismi Fevzi Çakmak Caddesi. Ziyaret edelim. Bak. Bu nasihati da eklemek istiyorum videoya. Şimdi inerken yürüyerek iniyorum. Aman Allah'ım ölüyordum. Gerçekten ölüyordum ha. Aa, ayağım çok acıdı. Çıkarken değil giderken gidiyorduk. Allah korusun. Ayağım çok kötü oldu ha. Deminki şiiri okudum. Gerçekten o kadar güzel bir şiir ki böyle. Yani nefse hiçbir zaman kulak vermemek lazım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mezarlıktan geçerken onlara selam verilmiş. Sünnettir. Biz de selam vererek aşağı doğru iniyoruz. Öyle.
Camide yerde buldum. Bana hediye çiçek. İşte ömür bu kadardı. Sonsuzluğa ağırlanıyor. Allah affetsin günahlarını. Ben elhamdülillah şehitliğe vardım ama ve lakin karşı tarafa geçmem lazım. Onun için biraz yürüyorum. Karşı taraftaymış Sakız Ağacı Mezarlığı. Geldim yani şehitliğe. Rüyamda ben böyle bir sürü bir sürü bir sürü şey görmüşüm. Bayrak görmüştüm. Buraya geleceğime delaletmiş yani. Bayağıdır niyet ediyorum zaten gelmek için ama. Ay Allah'ım. Bayrağımızı indirsin, ezanımızı dindirsin ya Rabbi. Amin. Başka gezilerde görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Benim video çekme amacım kardeşim evde televizyondan abuk subuk şeyler izliyor. Esma Nur. Benim tramvayım geldi. O yüzden abuk subuk şeyler izlememesi için, beni izlemesi için YouTube'a video yüklemeye karar verdim. İşte öyle arkadaşlar. Esma Nur için video çekmeye başladım. Gidiyoruz. Bye. İzlemede kalın. Ve YouTube'a ilk videomu şu yüzden atmaya.